Anne baba, Seher aba, Şide aba, rak, lik, rak. Otur Uras, yat. Hadi yatalım. ATV'yi aç. Tamam. Çıldıracağım ATV'den. Star. Star'ı açayım belki de. 27. Heh. Yemek kursu yokmuş. Burada da maç var. Türkiye Almanca. Güzellik maçımız. Acaba kaç kaç biter? 0-0. 90 dakikaya kadar mıymış? Yok, 94'müş. Seda! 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 Geldim. Maç varmış. Bıktım maçtan. Şu, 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 şu. Ağzım kuyudu. Tamam. Urascığım. Al iç. Ah. Bulaşık da çok. ATV'yi aç. Bugün ATV'de şey maçı var. Antarktika ve Almanca. Hep Almanca maçları oluyor bu ara. Bu yılda da. Şimdi videoyu kapatacağız. Sıkılmayın. Şu videoyu biliyor musunuz? Gözüm, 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 gözüm. Şu kamerayı bana tutma. Gözüm, gözüm, gözüm. O video çok komikti. O videoyu izleyeceğim. Video bitti. Hadi kapatıyorum. Bay bay.